Merhaba canlarım, güzel bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, katıl butonumu tıklamayı ihmal etmeyin. Hepinizle bir aile olduk. Hepinizi ayrıcalıklı fallara bekliyorum. GNL adlı izleyicim için güzel bir fal bakacağım şimdi. Gerçekten çok güzel bir fal. Burada yolları var, güzel yolları var. Biraz bir şeylerden dolayı bir sıkıntısı var. Bu sıkıntı içine çökmüş. Eskiden kalma bir şey ama artık çıkmaya başlamış. Gerçekten de. Ve burada bir ağacı var. İşle ilgili köklü değişimler görecek ve güzel şeyler yaşayacak. Ama yakın zamanda da yolları var. Bir seyahat gözükebilir. Macera dolu güzel bir seyahat. Kısa bir tatil yapabilir. Kısa bir yolculuk olabilir. Güzel bir seyahati var. Ve burada bir balığı var. Çok güzel bir kısmeti var. Burada zinciri halkası oluşmuş. Güzel birinden güzel bir destek alacak diye görüyorum buradan. Şurada bir balığı var. Çok güzel bir kısmeti var. Burada bulut var. Hayallerini gerçekleştiriyor. Biriyle karşılıklı görüşmesi var. Ve Z harfi gibi bir harf çıkmış. Y harfi var. Ve E harfi, A harfi çıkmış. Bu kişilerle bir görüşmesi var. Ama çok güzel geçecek bir görüşme. Dediğim gibi yollar çok açık. Yolları çok açık. Çok güzel yolları var. Ve mutluluk kabarcıkları var. Artık mutluluk kabarcıkları var. Evet, bir çekelim bakalım. Korkmadan ilerlemesi gerekiyor. Kılıç dörtlüsü çıktı. Ay kartı çıktı. Söylenmeyen duygular, açılmayan konular var. Bunlar açılacak. Güzel bir anlaşma, uyuşma var. Anlaşmazlığın, uyuşmazlığın sonu var. Güzel bir anlaşma yapacak. Ve bolluk bereket dönemine giriyor. Ne istediğine karar verip ona göre hareket etmesi lazım. İmparator kartı geldi. Güzel bir başarı, büyük bir fırsat kapısına geliyor. Ondan sonra güzel bir kutlama yapıyor ve güzel bir ilerlemesi oluyor işle ilgili. Ve gerçekten de işle ilgili beraberlikte gördüğün gibi kurdeleler var. Değnek dörtlüsü geldi. Güzel bir ilerleme, güzel bir başarı, şans, büyük bir fırsatın üstüne geldi. Kutlamanın üstüne geldi. İşle ilgili güzel bir şansı var. Bir kutlama yapacaklar. Bir doğum olayı da olabilir. Doğum günü kutlaması da olabilir ama bir başarı kutlaması var. Kılıç kraliçesi var. Dedikodu yapan birisi olabilir hayatında. Ama bu kişi zarar veremeyecek. Değnek kralı ilerlemesi var. Bir kararsızlığı var. Ama o kararsızlığı da dengeleyecek yakında.
Ve kader çarkı geldi. Kader ondan yana olacak. Büyük başarılar, şans kapısı açılıyor. Dediğim gibi kupa beşlisi var. Duyguları ve yönlendirmeleri çok güzel oluyor. Artık hayallerini gerçeğe döndürüyor. Gerçekten de güç kartı geldi. Çok güçlenecek. Birinden destek alacak. Sonsuz bir güçle ayağa kalkacak ve güzel bir başarı onu bekliyor dediğim gibi. Değnek prensi var. Çok güzel bir ilerleme var. Büyük bir fırsattan sonra ve çaba ve emeğinin karşılığını alacak. Üzüldüğü konuda refaha çıkacak. Maddi olarak da güzel bir fırsat ayağına geliyor. Değnek üçlüsü var. Güzel bir ilerleme, güzel bir bolluk berekete sahip olacak kendisi. Ve buradan da aşıklar kartı geldi. Bu ilerlemenin üstüne sevgiyle birlikte ne istediğine karar verecek, netleştirecek ve ona göre ilerlemesini yapacak. Ve korkmadan ilerlemesi lazım. Çok büyük bir başarı onu bekliyor hayatında ve tılsıması var. Bolluk, bereket ve şans, güzel bir açılım oluyor. Bakalım İskambiller ne diyecek? Maddi açıdan çok güzel haberleri var. Beklediği haberleri alabilir. İlişki konusunda biraz sıkıntıları var. Zamana bırakmış ve üzülüyor bir konuda. Fakat haber geliyor, üzüntüsü gidecek ve haksızlığa uğramış. O haksızlıktan sonra da maddi açıdan çok güzel bir fırsatı var ve maddi açıdan durumunu düzeltiyor. O haksızlık kendisi yeniyor ve her şey ondan yana geliyor. Maddi manevi güçlenecek zaten ve maddi durum düzelmesi görünüyor. Beklediği bir haber var. O haberde bir sıkıntı var. Fakat o haberde gerçekten de 3 vakte kadar o haberin sıkıntısı gidiyor. Çok güzel haberler alacak gerçekten de burada maddi fırsatlar var. Ve maddi açıdan da durum düzelmesi var. Bir para gelişi oluyor. Belki de kariyerinde yükselme ve maaşına zam olabilir. Çok güzel bir para girişi var. Maddi durumu düzeltiyoruz ve o kötü haber bekliyor. Sürekli olumsuz düşünüyorsunuz. Fakat olumsuzluk gidiyor ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Kartlar seçiyorum sizin için. Bakalım neler çıkacak. Evet, şöyle koyalım böyle. Ve bakalım son kartımız neymiş? Evet, böyle koyalım. Şöyle koyalım. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek olan birisi var ve çok başarılı olacak. Gözden geçir ve yeniden değerlendir, gerçeklerin değerlenmesi ve değerlendirilmesi ve yeni bir yönde hareket etme zamanı. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı ve bir şeyleri ertelemeyi bırak ve yoluna hızlıca devam et diyor.
Burada da kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri ve güzel bir ilerleme gözüküyor. Evet, bakalım şöyle bir çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulma, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler ve düşüncesizce dile getirilen bazı gerçekler doğru olmadıysa üzüntü yaratmış olabilir. Fakat dediğim gibi çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bularak yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Ve son kartımızda mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor sana ve şansın kapına geleceğini gösteriyor. Kartlar çok güzel çıktı çünkü burada da bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm zamanı, hayatına devam etme ve güzel bir başarı demek oluyor. Ve burada da son kartımız tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma ve bir durumdaki espriyi görme diyor. Artık vakti zamanı gelmiş, işe yaramayıp canını sıkanlardan kurtuluyorsunuz ve güzel esprili mutlu zamanlar geçireceksiniz. Her şey gönlünüzce olacak. Bir bolluk, bereket ve güzel bir aile hayatı ve meslekte de yükseliş görünüyor diğer kartlarla birlikte ve çok güzel şeyler olacak. O yüzden son bir kart daha çekip ben bu falı kapatmak istiyorum. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma diyor. Belki geçmişe bir an dönüp o geçmişte yaşadığın güzel şeyleri hatırlayıp mutlu, güzel bir toplantıda bir konuşma yapabilirsiniz. Güzel anılar tazelenebilir ve mutlu zamanlar geçirebilirsiniz o küçük tatil evresinde diyorum. Ve size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kucak dolusu sevgiler. Şen, mutlu kalın. Bereketle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi.